Adıyaman merkeze bağlı Girik Köyü'nün Kürk mezrasında yaşayan vatandaşlar yıllardır çözülemeyen yol, su ve elektrik sorunlarının artık dayanılamaz hale geldiğini belirterek yetkililere çağrıda bulundu.
Kürk mezrasındayız. Burada
DEM Parti Adıyaman İl Eş Başkanı Avukat Hüseyin Coşkun'la birlikte mezrada açıklama yapan köylüler, mezramıza hizmet gelsin, toprağımıza dönelim çağrısı yaptı. Adıyaman'ın Girik Köyü'ne bağlı Kürk mezrasında hayvancılıkla uğraşan köylüler, altyapı eksiklikleri nedeniyle yaşamlarını sürdüremez hale geldiklerini ifade etti. DEM Parti Adıyaman İl Eş Başkanı Avukat Hüseyin Coşkun, Kürk mezrasına giderek köylülerin sorunlarını yerinde dinledi ve Perre Haber Ajansı aracılığıyla kamuoyuna aktardı.
Bir kere gelmemişler. Şimdi burada
DEM Parti Adıyaman İl Eş Başkanı Hüseyin Coşkun mezrada yaptığı açıklamada merkeze bağlı Girik Köyü'nün Kürk mezrasında yol, su, elektriğin olmadığını söyledi.
Burada vatandaşlarımızın birçok sorunun olduğunu duyduk. Biz de DEM Parti İl Örgütü olarak bu sorunları yerinde tespit etmek için şu an Kürk mezrasındayız. Buraya gelirken çok sıkıntılı bir yoldan geçtik ve gördük ki bu mezrada yol yok, su yok, elektrik yok. Ancak şimdiye kadar hiçbir idari makam bu talepleri, vatandaşların taleplerini dikkate almamış. Zahmet edip bu köye, bu mezraya bir kere gelmemişler. Şimdi burada daha önce 15'e yakın hane varken şu an 1 ve 2 hane var. Artık Kürk köylüleri, burada yaşayan halkımız köyüne dönmek istiyor. Burada hayvancılık yapmak istiyor. Tarlalarında tarım yapmak istiyor. Biliyorsunuz Adıyaman'da en büyük sıkıntımız zaten işsizlik. Gençlerimiz yurt dışına gidiyor. Diğer illere gidip çalışıyorlar. Ve artık gençlerimiz de kendi köyüne, kendi toprağına dönmek istiyor. Peki bu şartlarda nasıl dönecekler? Nasıl hayvancılık yapacaklar? Nasıl tarımla uğraşacaklar? Mezralarına gelecek bir yol dahi yok. Peki idari makamlar bu talepleri şimdiye kadar neden dikkate almadı? Çevre köylere baktığımızda birçok köyün yolu gayet iyi. Asfalt döşenmiş. Bu mezraya neden hizmet getirilmiyor? Çıkıp bunun açıklamalarını yapsınlar. Biz önümüzdeki günlerde ilgili makamlara gidip bizzat başvuru yapacağız ve en kısa süre içerisinde buranın çalışma programı alınmasını bekliyoruz. Burada Kemal abimiz 15 tane hayvanını almış getirmiş. Peki bu hayvanlara nasıl bakacak? Su olmadan bu hayvanlar nasıl yaşayacak? Kimin umrunda? Artık ilgili taleplerin dikkate alınması gerekiyor.
Köylüler başta yol olmak üzere temel altyapı eksikliklerinin giderilmesi halinde mezraya dönüşlerin artacağını, tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin yeniden başlayacağını ifade etti.
Girik Köyü Kürk Küme Evleri ikamet ediyoruz.
Ben buraya kendi şartlarımla, imkanlarımla ahır yaptım. Hayvanımı da almışım. Ben bu ahırı yaparken köy hizmetlerine yol için başvuruda bulundum. Dilekçelerim de mevcut kendilerinde. Ben ne bir makine girdi, ne kum döküldü, ne asfalt yapıldı. Ve şu an yerinde dönüşümde tekrar burada evlerimiz yapılıyor. Evleri yapabilmek için bile bize mikser lazım, bize pompa lazım. Bunlar 6 aydır ancak ve ancak o da elle döktüğümüz bir temelimiz var. Bütün bunların sebebi yol, başlangıç yol. Yolumuz yok. Yolumuz olmadığından dolayı hiçbir şekilde adım atamıyorum. Suyumuz yok, elektriğimiz yok. Elektriğimiz şu anda trafomuz yok. Ben arkadaşlar dilekçelerimi vermişim. Verdiğim dilekçelerin sonucunda kendisi zaten belli, arkadaşlar da görüyor. Trafo burada hırsızlar tarafından çalınmış. Şikayette bulunduk. Trafomuzu yani kimin götürdüğü, kimin çaldığı da belli, mahkemelik şu anda. Ama bana burada bir elektrik, bir enerji sağlanmıyor.
DEM Parti yetkilileri ise konunun takipçisi olacaklarını ve resmi makamlara başvuru yapacaklarını bildirdi.